Burada Futbol Konuşulur'a hoş geldiniz. Bugün Batucan Şişdağ'la birlikte Fenerbahçe'nin transfer gündemini konuşuyoruz. Nasılsın Batucan?
İyiyim, sen nasılsın? Selamlar herkese.
Öncelikle seyircilerimizden birer abonelik, birer like, beğeni isteyelim. E, yorum atmalarını isteyelim ilk başta. Hemen hızlı hızlı konularımıza başlayalım. Hakan Çalhanoğlu transferi çok konuşuluyor. E, şartlar ne, duyumların ne, bilinmeyen neler var? İnsanlar neyi öğrenmeli?
Yılın transfer bombası diyelim, transfer çalımı geldi. Hakan Çalhanoğlu Fenerbahçe hayırlı olsun diyelim. Güzel bir transfer çalımı oldu Galatasaray'a. Biliyorsun daha önce de İrfan Can Kahveci olsun. Pek çok böyle çalımlar olmuştu. Tadiç olsun Beşiktaş'tan son anda Fenerbahçe'ye gelmişti. Yine Aziz Başkan döneminde Mehmet Topuz ansızın bir gecede Fenerbahçeli olmuştu. Hakan Çalhanoğlu da ansızın bir anda Fenerbahçeli oldu. Hayırlı olsun. Ben oyuncunun birkaç gün içinde İstanbul'da olacağını duydum. Yani bonservis bedeli olarak da şu an aldığım son duyumlar on beş on altı milyon bandında bir bonservis ödenecek Hakan Çalhanoğlu'na. Tabii Fenerbahçe için şu an bu transfer gerekli miydi? Ben bu yorumu birazcık da izleyicilerimiz, dinleyicilerimize bırakayım. Onlar da yorumlarını yazarlarsa. Sizce şu anda Fenerbahçe'ye orta sahaya Hakan Çalhanoğlu mu gerekliydi? Bununla ilgili yorum yazarlarsa seviniriz. Yani transfer çalımları evet güzeldir. Her sene oluyor böyle tatlı rekabet, güzel şeyler oluyor ama sonuçta önemli olan başarı değil mi? En önemli şey başarı. Yani Hakan Çalhanoğlu'nu aldın ama şu anda senin birinci tercihin Hakan Çalhanoğlu muydu, Bissouma muydu mesela? Şu anda Fred'in yanında Hakan Çalhanoğlu'nu oynatacaksın diyelim. E, diğer orta sahada kim koşacak, kim pres yapacak? Bence şu anda Fenerbahçe'nin önceliği Hakan Çalhanoğlu değildi. Benim düşüncem bu. Ya şimdi oyuncu star kategorisinde mi? Evet diyebiliriz. Inter'le Şampiyonlar Ligi finali oynamış, yıllardır Avrupa'da oynuyor. Milli takımımızın kaptanı vesaire. Ama şimdi Fenerbahçe'nin biliyorsun bir oyun ve sistem gerçeği var. Yani Fenerbahçe'nin şu an orta sahasında bana göre Hakan Çalhanoğlu'na ihtiyaç yok. Abi bir kadro var elinde. Düşünsene bak sayıyorum. Talisca var. Sakatlandı ama gelecek yani yirmi beş güne bir aya. İrfan Can Kahveci var. Asensio'yu al, almışsın. Yani gelecek son duyumum o. Bunlar zaten e, Szymański elinde. E, Hakan Çalhanoğlu'nun bu oyunculardan ne farkı var?
Ya bu kadar aynı bölgeye, aynı yere bu kadar yoğun oyuncu almanın hiçbir anlamı yok ve bu maliyete. Sen bu maliyeti kanada yatır. Bak Maximin'i yolladın. Ha, eleştiriler de vardı ama çocuk sana dört beş maç kazandırdı. Kritik maçları çevirdi hızıyla, temposuyla, çalımlarıyla. E senin kanat oyuncun yok. Bana kalsa bir değil iki tane kanat alması lazım Fenerbahçe'nin. Ama daha birini alamamış. Yani şu an öncelik bu değil, anladın mı? Atıyorum takımda Talisca'yı yollarsın. Szymański gider. O zaman derim Hakan olur. Ama yine Fred'le olmaz. Oraya Bissouma, Wendel, Ndidi tarzı güçlü fizikli bir oyuncu daha lazım. E şimdi soruyorum sana, Fenerbahçe Galatasaray'la oynayacak değil mi derbi? Geçen seneki maçları düşün.
Hı hı.
Orta saha Fred, Hakan, Szymański. Rakip de Torreira, Lemina, Sara oynuyor. Fenerbahçe bu orta saha üçlüyle Galatasaray orta sahasının presinden nasıl çıkacak? Soruyorum. Tek kalacak. Hangisi alıp dönecek? Hangisi takım hücuma çıkaracak? Yani senin Sayın Mahmut Uslu ne demişti başkan adayı biliyorsun Fenerbahçe'nin?
Hı hı.
Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı yenecek bir kadro kurması lazım demişti. Yani o yüzden Hakan Çalhanoğlu transferiyle ilgili benim ne yazık ki biraz kuşkularım var. Orada bir şişme oluyor. Bak tat, tat kavgası da olur. Yarın Talisca var, İrfan var. Topa ben mi vurayım, frikiyi ben mi atayım, ben mi yöneteyim takımı? Bir ton sıkıntı. Yani şu an kesinlikle Fenerbahçe'nin ihtiyacı Hakan Çalhanoğlu değildir bence. Transfer çalımı atacaksan Sané'yi alsaydın ya da gidip Osimhen'i alsaydın. Transfer çalımı böyle atılır. Sana forvet lazım, kanat lazım. Atıyorum Galatasaray Beşiktaş gündemindeki oyuncu kanat oyuncusunu ya da forvetin transfer çalımını atsaydınız sayın yönetim. Size çünkü orası lazım. Sizi şampiyonluğa götürecek çıt. Kanat ve hızlı forvet lazım. Hızlı kanat, hızlı forvet. Yani Hakan Çalhanoğlu bak benim düşünceme uymuyor sisteme de. Düşünsene Fred, Hakan Çalhanoğlu, Szymański yaptın. Hadi Fred, Hakan Çalhanoğlu, Asensio yaptın. Çok fizik gücü yetersiz bir orta saha bu. Yani bu orta sahanın dişli takımlara karşı bir güç göstermesinin imkanı yok. Ama şöyle olur. Fred, Bissouma, Hakan Çalhanoğlu olur bak. Ama Bissouma yok ortada. Ndidi yok. E sen önceliğini almıyorsun yani. E nasıl olacak?
Yani
Hakan Çalhanoğlu da Mesut Özil gibi gelir sistemsiz bir takıma. Biliyorsun o da geldi. Sinan Gümüş kanatta oynuyor. İrfan kanat, Mesut kanat. Bütün takım on numara. Hiç hızlı kanat yok, hızlı forvet yok doğru düzgün. Mesut da bir fayda veremedi. Olan on beş yirmi yirmi beş milyon euro paraları oldu. E senin kanadın forvetin yok. Takımın daha oturmamış. Hakan Çalhanoğlu'na bu kadar maliyetin ben yani gereksiz olduğunu düşünüyorum.
ya Galatasaray da bence zaten bu yüzden Hakan transfer etmedi.
Ya kesinlikle ya Ga- Okan Buruk ve Galatasaray oynattığı futbol belli Görkem. Okan Buruk koşmayan oyuncu bence oynatmaz. İki sene Mertens otuz beş yaşında nasıl koştu, mücadele etti.
Evet.
Üçüncü sene düştü. Mertens'in işi bitti. Yani şampiyon olmak istiyorsan maç başladı mı pres yapacaksın. Rakip alanda top oynayacaksın. E sen Hakan Çalhanoğlu, Fred, Asensio gibi bir üçlüyle yapamazsın bu presi. Bu fizik gücünü koyamazsın. Rakip sana pres yaptı mı çıkamazsın. Bak Asensio'yu alıyor. Talisca var diye şu an Hakan Çalhanoğlu olmaz diyorum.
Bir de şimdi şöyle bir şey geldi benim aklıma. Mesela evet diyoruz ki Asensio var, Talisca var. Zaten Asensio, Talisca hani baktığında bir ipte iki cambaz oynamaz.
Kesinlikle yani. Anladın mı?
Birinden birine yani Asensio geldiğine göre büyük ihtimal Talisca'dan çıkılacak gibi yorumladım ben.
Yani ya çıkılacak ya o işte üç dört bir iki oynarsa forveti yedekleyecek. E Talisca bana sorarsan forvet değil yani. on numara.
Evet, bence de. Şut atar.
Şut atar, frikik atar, alır döner. E, forvet oynattı mı defansın kucağına bırakıyorsun Talisca'yı yani.
Evet.
Öbür türlü serbest oynuyor bu adam.
Daha rahat oluyor, doğru.
Ama Talisca'ya da kırgınım. Geldin sakatlandın abi. Kendine hiç mi bakmadın ya?
Olabilir. Evet.
Camia, taraftar Talisca geldi diye mutlu oldu. Biz de burada dedik geçen transfer dönemi.
Tabii tabii.
Evet dört beş maçta kazandırdın ama daha gelir gelmez sakatlandın, olmaz. Yani Talisca da o yüzden güven vermiyor. Ama Asensio var, İrfan var. E ben sana bir bomba daha bırakayım. İrfan Can Kahveci ile Beşiktaş ilgileniyor açık açık.
Doğru, o Beşiktaş'ın da zaten o bölgeleri sorumlu. Kanat bölgeleri sorumlu. Dediğin gibi.
Kanat oynatır, or- on, ona da koyabilir. Rafa'yı kanada sola koyar, İrfan'ı ona koyar.
Hı hı.
Arkada Gedson, Orkun var, Abraham var. Güzel takım yani. Ga- Beşiktaş bile sonuna kadar yıldızlara gidiyor.
Peki şöyle bir şey soracağım. Beşiktaş e, Fenerbahçe'den daha iyi bir transfer dönemi geçiriyor diyebilir misin?
Bak şu an için Beşiktaş daha iyi gidiyor. Çok net.
Bana da öyle geliyor şu anda. Düşününce be.
Evet yani Orkun Kökçü iyi oyuncu. Abraham evet birkaç senesi kötü ama Roma ile Mourinho ile değil mi Avrupa Kupası almış. Belli bir isimde oyuncu.
üç senesi bir oynamış.
O-
Bir sezon oynamış şöyle söyleyeyim. Son üç sezon, üç sezonda bir sene bir sene iyi oynamış. Zaten geri kalan senelerde sakatlıkla alakalı sorunlar yaşamış.
Abi zaten iyi olsa ro- gelir mi? Yani bir, bir tık düşüyorlar işte Avrupa'dan, o yüzden vuruyorlar.
Evet. Evet.
Şu an Beşiktaş bile daha net gidiyor. Ha, bana sorarsan Beşiktaş Orkun Fernandez yaptı da e, ki altı numara orada da bence eksik yani. Orkun direkt altı değil sekiz gibi oynuyor. Oraya da Beşiktaş'ın bir Atiba tarzında oyuncu alabileceğini düşünüyorum. Yani şu an Beşiktaş, Fenerbahçe'de de aynı sorun var. E Galatasaray'da bu sorunlar yok.
Sanki Fenerbahçe üç sene şampiyon oluyor da hani anladın mı? Galatasaray oyuncu alıyor gibi ya şampiyon olmuyor.
Değil mi?
Osimhen için haftalardır, aylardır uğraşıyorlar. Muslera gidiyor. Söylenti Ederson. Hani City'nin kalecisi yani Guardiola'nın yani. Anlatabildim mi?
Evet.
Vizyon farkı çok açıldı.
Ee, on sekiz kupası varmış Ederson'un. on sekiz kupası var. on sekiz kupası var Ed- Ederson'un.
Düşün. Çok büyük bir kariyer. Bir de Ederson artı özellikle topu oyuna çok iyi sokuyor bak.
Evet.
Guardiola'nın sisteminde orta saha libero gibi oynadı. Sol ayaklı bir de sanırım. Yanılmıyorsam.
Doğru doğru, evet, çok doğru.
İyi bir kaleci alıyor. Fenerbahçe'de Livakovic'in şişirdiği topları geçen e, şey yapmışlar, slide yapmışlar. dokuz top atmış, bir tanesi isabetli. Son hazırlık maçı.
Hmm.
Yani, yani senin de kalecin şu an bu. Bakalım nasıl bir sezon bizi bekliyor göreceğiz.
Bununla alakalı Talisca'nın geldiğinde ben gerçekten çok sevindim yani. Çünkü e, Talisca'nın zaten adı sürekli belli transfer dönemlerinde hem Beşiktaş'ta hem Fener'le, hatta zaman zaman Galatasaray'la bile e, Photoshop yapılmış hallerini gazetelerde çok gördük yani.
Çok doğru.
İşte Talisca geliyor, Talisca bitti, haftaya İstanbul'da falan diye. E, ve Talisca aslında bence izlemesi zevkli bir oyuncu. Birazcık tabii ki kariyer tercihini farklı yönde yaptı. İlk başta Çin'e gitti, sonra oradan e, Suudi Arabistan futboluna gitti. Tabii ki şu anda izlediğimiz Talisca her ne kadar o Beşiktaş'taki Talisca olmasa da yine de ayağından şut çıktığı zaman insanları çok heyecanlandıran bir isim.
Ve ben yani şunu da iddia ediyorum bak, Talisca mı daha çok maç kazandırır Fenerbahçe'ye mi Hakan Çalhanoğlu mu?
Buyur.
Yazsınlar yoruma, tartışalım.
Evet.
Açalım bir. Yani iddia ediyorum Talisca Hakan Çalhanoğlu'ndan da Asensio'dan da daha çok maç kazandırır Fenerbahçe'ye ama sakatlandı ne yazık ki.
Evet.
Taraftar böyle bakmıyor yani. Hakan Çalhanoğlu geliyor.
İsim.
Geliyor da isme bakıyor, anladın mı? yedi senelik bir başarısızlık var ve acil Fenerbahçe'nin şampiyon olması lazım. Şampiyonlar Ligi önelemesi var. Kimsenin umurunda değil ya. Ya Şampiyonlar Ligi'nin ayak bastı parası yirmi milyon euro. Ya çok iyi para. Maç kazandım üç milyon euro galibiyet parası. Çeyrek finale çıktım on milyon euro yakın. Çeyrek e, on, son on altıya kaldım on milyon. Çeyrek finale kalsam bir daha on milyon euro. Baksana paralara.
Tabii.
Yani büyük bir burada ekonomi olarak çok kazanç var ama Fenerbahçe'de de hala transferler yok. Uçak karşı bir türlü inmiyor.
dört maç kazansan bak çok zor değil. dört maç Şampiyonlar Ligi'ne kazanırlar. Zaten artık otuz altı takım var.
Evet, çok maç oynanıyor artık. Rahat kazan.
Aynen öyle. on iki milyon zaten oradan geliyor. E, on milyon katıldığın için alıyorsun. Etti sana yirmi iki milyon.
Yani
Katıldığın için on dokuz alıyorsun. otuz milyon ediyor.
otuz milyon ediyor. Ha pardon, evet. otuz.
Tabii. Sadece tur atlasan kırk kırk beş milyon euro para. İşte Jhon Duran'ın, Asensio, Skriniar üçünün paketi yirmi milyonun altında, üçünün toplam tutara çıkıyor. Ama böyle bir vizyon yok. Üzücü olan o. Çok üzücü.
Fenerbahçeli dostlarımızdan, arkadaşlarımızdan, e, kanalımıza abone olmasını ve videoya beğeni bırakmasını isteyelim.
Aynen öyle. Gümbür gümbür geliyoruz Fenerbahçe dostlar. Siz de kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Yorumlarda da buluşalım.
O zaman, e, görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere. Bir dahaki transfer programında görüşürüz.